Herkese selamlar. Uzun zamandır Genshin videoları gelmiyordu. 3.8 yamasıyla beraber tekrardan bir geri dönüş yapabildik. Zaten Fontaine geleceğinden yakın bir zamanda rehberleri de devam ederiz diye düşünüyorum. Şimdi gelin 3.8 yamasında neler gelecek kısaca sizlere bahsedeyim. Başlamadan önce ekranda kodlarımız gözüküyor. Kesinlikle en kısa sürede bu kodları kullanın. Yama yayınından sonraki gün bu kodların süresi doluyor. Bannerlarla başlayacak olursak Phase 1'de sonunda Eolo tekrardan geri dönüyor. Sevenlerine duyurulur. Yanında da Klee olacak. Phase 2'de ise Kokomi ve Wanderer bannerlarda alınabilir olacak. Eklenecek yeni görevlere gelecek olursak Kaeya için bir Hangout görevi geliyor. Bunun haricinde oyuna hem Klee hem de Kaeya için bir kostüm eklenecek. Yine büyük ihtimalle 5 yıldızlı olan karakterimizin kostümü paralı olur. Kaeya kostümünü ise şimdi anlatacağım etkinlikten elde edebileceksiniz. Yine önceki yaz etkinliklerinde olduğu gibi yeni bir etkinlik haritası gelecek gibi duruyor. Büyük ihtimalle de bu yamadaki en büyük etkinlik bu olacak. Ve bu etkinlikten bir adet bedava Layla ve Kaeya'nın kostümünü elde edebileceksiniz. Etkinliğimizde bir adet platform oyunu, bir adet çok eğlenceli durmayan roller coaster oyunu, bir adet Candy Crush ama FPS modu, bir adet uçmalı dodge'lamalı bir oyun, bir adet savaş bölümü ve son olarak da bir adet belli bölgelere top atmaya çalıştığımız bir oyun geliyor. Ve tabii ki yine hatırlatmakta fayda var. Bunların hepsi söylediğim büyük etkinliğin içinde bizleri bekliyor olacak. Bunun haricinde Shared Sight diye bir etkinlik geliyor. Bu etkinlikte hayvanların görüşlerinden nerede olduklarını bularak onları bulmaya çalışacağız ve onları kurtaracağız. Açıkçası farklı ve güzel bir etkinliğe benziyor. Şahsen benim şu an aralarında en beğendiğim etkinlik bu. Diğer bir etkinliğimiz yine savaş etkinliği, takım oluşturup girdiğimiz klasik bir savaş etkinliği işte. Ve son olarak da yine diğer bir etkinliğimiz karakter skill'lerini kullanarak mini game'leri tamamlamaya çalıştığımız bir etkinlik olacak. Bu etkinlikte de işte Yaoyao veya işte Amber'ın E'si ile beraber çemberlere E atacağız. Veya Alhaitham, Keqing gibi karakterlerle E atarak paraları toplamaya çalışacağız. Veya Heizou gibi karakterlerle de slime'ları kaleye atmaya çalıştığımız mini game'ler olacak. Başka ne geliyor derseniz çok sevmediğim kart modu için bir güncelleme gelecek. Yeni bir oyun modu eklenecekmiş. Yeni kartlar gelecekmiş. Yine sevenlerine duyurulur. Gönül ister video biraz daha uzun olsun ama maalesef böyle çok fazla bir şey yok bu yamada. Sadece yine küçük bir trailer koymuşlar sona. Onu da az sonra zaten izleyeceksiniz. İsterseniz ben de yavaştan kapanışımı yapayım ve sizi Fontaine trailer ile beraber yalnız bırakayım. Evet, 3.8 yamamız bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın demeyeceğim. İyi seyirler.
Now then, let me tell you all a tale. It's a cute story. I hope it'll appear in your slumbering dreams tonight. Ready? Here we go. In the nation of justice, there is a little upstanding Melusine. She's considered to be one of the most diligent in her duties, even among her kin. Look how hard she's working for justice in this nation, even today. Don't let this little Melusine's size fool you. What she lacks in size, she makes up for in her sense of justice. Bolstered by her convictions, she patrols Fleuve Cendre fearlessly by herself. If anyone suspicious appears, such as an unknown outlander, she'll be sure to watch their every move.
But before anything suspicious occurs, the just little Melusine will never act without authorization and accuse an innocent person. Well, not usually, that is. But if the upstanding Outlander isn't careful and finds themselves caught up in some misunderstanding, then we can let the court decide their fate.